Türk Dil Kurumu sunar.
Türkiye'nin Sesi Radyosu'nun kıymetli dinleyenleri, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Her bölümde dilimizden bir kelimenin özelliklerini aktaracağımız programımızda bugün ilk olarak Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert'le birlikteyiz. Sayın Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
bin dokuz yüz otuz iki yılında Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin kurulmasından bin dokuz yüz otuz dörde gelen aşamada Türk Dil Kurumu'na geçişten itibaren bugüne kadar kısaca Türk Dil Kurumu'nun geldiği aşamaları aktarabilir misiniz hocam?
Çok teşekkür ederim. Güzel bir soru ama e, isterseniz ben Türk Dil Kurumu'na niye ihtiyaç duyuldu e, noktasından başlayayım. Malumunuz olduğu üzere Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı'nın yıkılmaması için bütün o dönemde uygulanabilecek metotlar denenir.
Evet.
Osmanlıcılık, Batıcılık, ümmetçilik gibi. Fakat bunların hiçbiri Osmanlı'nın yaşaması için yeterli olmaz ve Osmanlı malumunuz olduğu üzere yıkılır. Atatürk e, yeni cumhuriyeti kurarken ve yeni bir devlet ve adeta millet inşa ederken kültürün ne kadar önemli olduğunu, dilin ne kadar önemli olduğunu çok çok iyi bilen bir liderdir. Ve ilk olarak İstanbul Üniversitesi'ne bağlı olan bugünkü Türkiyat Enstitüsü'nü kurar.
Evet.
Ardından Türk otuz birde Türk Tarih Kurumu'nu kurar. Çünkü insan tarihi bir varlıktır. otuz ikide de Türk Dil Kurumu'nu kurar. Ee, Türk Dil Kurumu kurulduğu günden bu yana Türkçenin bütün tarihi dönemleriyle, Türkçenin bütün lehçeleri, şiveleriyle ilgili ve çağdaş e, Türkçe ve çağdaş lehçelerle ilgili çalışmalar yapan bir kurum. Aynı zamanda devletimize de ilgili bakanlıklara ve paydaş kurumlara da alanıyla ilgili destekler veren, işbirliği yapan ki bunun herhalde başında da e, T R T gelir. E,
Mutlaka. Peki hocam, e, Türk Dili Ortak Alfabesi e, toplantısı e, düzenlendi ve sonuçta da Ortak Türk Alfabesi e, karar verildi. Bu konuda acaba Türk Dil Kurumu'nun çalışmaları nelerdir ve bundan sonra neler yapılacak alfabe konusunda?
şimdi e, bizim tarihimize baktığımız aslında atalarımız her yüzyılda devletler düzeyinde alfabe birliğini sağlamışlardı. yirminci yüzyılda hepimizin bildiği Sovyetler Birliği döneminde alfabe birliği bozuldu.
Hı.
doksan bir sonrası Sovyetlerin yıkılmasıyla Türklerin hafızasında var olan bu alfabe meselesi tekrar gündeme geldi. Fakat iki bin yirmi ikiye yirmi üçe kadar bu konunun konuşulabileceği bir Türk dünyasında siyasi zemin oluşmamıştı. Yani akademik düzeyde çalışmalar vardı ama siyasi zemin oluşmamıştı. iki bin yirmi üç yılında bir e, komisyon kuruldu. Türk Devletleri Teşkilatı bünyesinde Türk Dil Kurumu ve Türk Akademisi e, organizasyonu altında ve işbirliğiyle e, bu konuda çalışmalar başladı.
Evet. Hı hı.
İlk çalışmalarda sadece ilke kararları üzerinde uzlaşılabildi. Çünkü alfabe değiştirmek çok zordur. Çok sancılı bir süreçtir. Yazıyı kullananlar yazı konusunda çok muhafazakardır. Ee, ama bu işin tarihi tarafı, akademik tarafı, uluslararası ilişkiler yanı ve e, halklarımıza olan, atalarımıza olan borcumuz sürekli merkeze alınarak karşı taraftaki e, heyetler ikna edildi ve on bir on iki Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde Bakü'de yapılan son toplantımızda alfabe birliğini sağladık. Ama bu alfabe birliği e, otuz dört harflik bir çerçeve alfabe.
Hı hı. Evet.
E, hepimiz aynı harfleri yüzde yüz kullanacağız şeklinde değil.
Evet.
Ama bizim kullandığımız yirmi dokuz harf hepsinde olacak.
Bu ortak eserlerde mi kullanılacak hocam?
Hayır, hayır. Hayır. Hepsi, herkes kendi alfabesini kullanacak. Ee, Türkiye Cumhuriyeti yirmi dokuz harfi kullanmaya devam edecek.
Hı hı.
Kıbrıs yirmi dokuz harfi kullanmaya devam edecek. Azerbaycan bugün kullandığı harfleri kullanmaya devam edecek.
Hı hı.
Ama Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan şu an itibarıyla kendileri için belirlenmiş yeni e, harfleri kullanmaya başlayacak. Bu harflerin her ülkede yirmi dokuzu zaten bizimki.
Hı hı. Doğru.
E, diğer farklar ise e, lehçelerin kullandığı harf sayısında iki üç e, farklılık arz edecek sayı.
Evet, evet. Hı hı.
Fakat e, bu da normal çünkü dünyada sesleri aynı olan iki dil, sesleri aynı olan iki lehçe yok.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
E, bizde olmayan, mesela Azerbaycan Türkçesinde olan K sesi var.
Evet.
Veya gırtlak H'si veya bizim damaksıl N dediğimiz N sesi var bizim ağızlarımızda olan.
Gırtlak H'si ya da gırtlak K'si, evet. Evet. Hı. E, hocam Ankara diye söylemiyoruz zaten. Ankara diye orada bir damak N'si kullanıyoruz.
E, bizim e, Ege Akdeniz'de, İç Anadolu'da daha yaygındır.
Evet.
Mesela deniz, sana şeklinde ağızlarımızda var.
Değil mi? Hı hı. Doğru, doğru.
Aslında bu ses.
Tabii, evet.
E, bunun işareti yer alacak onlarda. Aslında bizim ağızlarımızda olan, onlarda olmayan bir ses yok. Onu da belirteyim.
Hı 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 hı.
Onlar da aslında ağız düzeyine indirgersek bizimle ortak.
E, ama sonuç itibarıyla otuz dört harfimizin yirmi dokuzu ortak olacak. iki üç e, farklılık arz edebilecek. En fazla bu otuz dört içerisinde e, harfe sahip olan Kazakça otuz iki harf kullanacak.
Evet.
otuz dördün tamamını kullanacak bir lehçe yok.
Sanıyorum önümüzdeki yıl ya da yıllar içinde, kısa dönem içinde bu alfabenin kullanım pratiği tamamen ortaya çıkmış olacak zannediyorum.
iki bin yirmi altı olarak hedefliyoruz. iki bin yirmi altı, evet, yüzüncü yılı.
bin dokuz yüz yirmi altının yüzüncü yılı. Evet. Evet.
Zaten onu da Bakü'de, Bakü'de aynı salonda ikinci Türkoloji Kongresi'ni yapacağız.
Türkoloji Kurultayı'nın. Evet.
Bütün Türk Cumhuriyetleri ile birlikte.
O muhteşem. Sayın dinleyenler, bu bölümde Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert'le birlikte olduk. Türk Dil Kurumu'nun kuruluşundan itibaren ortak Türk alfabesine kadar geçen süreci bize anlattı. Tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.
Türk Dil Kurumu sundu.